Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa360 YouTube kanalındayız. Bugün yine sizlerle güzel bir musluk sistemi etkinliğiyle birlikteyiz. Biliyorsunuz Bitcoin Cash paylaşmıştık, Solana paylaştık, Shiba kazandığımız sistemler tamamen yatırımsız sistemler paylaşmaya hala devam ediyoruz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımıza like atarsanız bu bizim için çok önemli ve en büyük desteğiniz bizlere bu olur sevgili izleyicilerimiz. Biz de sizlere elimizden geldiği kadar ne kadar yeni çıkan yatırımsız sistemler, ne kadar güzel borsa etkinlikleri varsa mobil uygulamalarla geleceğiz. Yeni güzel oyunlar olacak. Bedava şeker patlatıp kripto para kazanacağınız oyunlardan bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle Pepe kazanacağımız sisteme bir gelelim. 1312 kullanıcısı var arkadaşlar. Yeni bir sistem. Her 10 saniyede 10 Pepe kazanıyorsunuz. Yani 9 Pepe daha doğrusu 8.91. Ama her 10 saniyede bir kazanıyorsunuz. Günde 1000 defa yapabiliyorsunuz ki bu çok iyi bir rakam. Bunları toparlayabileceğiniz cüzdanımız var arkadaşlar. Bunu her videomda üzerine basa basa söylüyorum. Faucetpay cüzdanı tamamen ücretsiz, KYC doğrulama istemeyen bir cüzdan. Bunun linkini de videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Çoğu arkadaşımız hocam biz bunu açamıyoruz diyorlar. Bu direkt siz açmak istediğinizde faucetpay.io diye çıkar arkadaşlar. Şuradaki uzantısını org yapıp gireceksiniz. Eski mail ve şifrenizle tekrar girebileceksiniz sisteme sevgili dostlar. Bunun linkini de videonun açıklamalar bölümüne bırakacağım. Buraya Gmail adresinizde kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olduğunuz Gmail adresiniz sizin cüzdan adresiniz oluyor. Bunu unutmayalım. Sonrasında buraya geliyorsunuz. Buraya cüzdan adresinizi görüyorsunuz zaten. FaucetPay. Benim paylaştığım tüm musluklarda sizden FaucetPay cüzdan adresinizin mailini ister. Yani daha doğrusu cüzdan adresinizi ister. Hemen ben bir gireyim sisteme. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi açıldı sistemimiz. Burada güzel kazançlar elde ederken arkadaşlar önce yapacağımız şey şurada FaucetPay kısmına geleceksiniz. Buradaki muslukları yapacağız. Her 10 saniyede bir güzel kazanç elde edeceğiz. Şimdi şurada açılan sayfaya geliyorsunuz. Şu reklamlar gelebilir. Bunlar sıkıntı değil. Şuraya kapça doğrulamaya giriyorsunuz. Hemen şuradaki parçayı şuraya tamamlıyorsunuz. Claim diyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen şunu tekrarlayayım ben. Hemen şuradan kapçayı dolduruyorum.
Claim now diyoruz. Evet, şimdi hesabımıza gönderdi. Evet, şimdi hemen Faucetpay cüzdanımıza bir gelelim sevgili dostlar. Sayfamı bir yenileyim Faucetpay cüzdanını. Gördüğünüz gibi hemen alt tarafa düştü arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz BitClope 8.91 Pepe. Bu buradan bu şekilde kazanıyorsunuz. Bunda da günde 1000 adet hakkınız var. Şurası short linksler. Short linksler daha çok kazanç bırakan yerler bizlere. Burası yakında daha da güzel aktif olacak. Şu an için aktif değil. Şurası referans kazancınız. Burada referans kazançlarınız yansır. Bu tür musluk sistemleri gerçekten güzel kazançlar bırakır sevgili dostlar. Sonuçta yatırımsız bir sistem. İster az versin ister çok versin ama dediğim gibi şu faucetpay cüzdanı damlaya damlaya göl olacak bir cüzdan, bunu unutmayın sevgili dostlar. Hatta şuradan aldığım ödemelere bakarsak 152 dolarlık toplamda biriktirip çektiğim kriptolar olmuş. Tabii fazla üzerine düşmüyorum. Daha çok üstüne düşmüş olsam daha çok kazançlar elde ettirir. Bu tür muslukları bir kenara, şurada üstte kendinize şöyle bir pencere oluşturun. Benim yaptığım gibi işte yapay zeka, son eklenenler, bankolar diye. Buradan sistemlerden girer sürekli bir 5 dakikada bir faucetlerinizi yapar, toplar çıkarsınız. Benim sizlere bu konuda anlatacaklarım bu kadar. Sizlerden isteğim lütfen kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok önemli. İzlenimlerimiz çok düşük. Bu izlenimlerimizi sizler sayesinde artırmamız lazım. Çünkü hedef her şey sizlersiniz. O yüzden desteğinizi bizden esirgemeyin. Eşinize, dostunuza, akrabanıza da bizi tavsiye ederseniz kanal olarak çok mutlu oluruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.